Türkiye, Kürt sorununda savaşanın ve savaşın kazananı olmaz. Barışın da kaybedeni olmaz. O halde mutlaka hep birlikte barış sürecine ve barışa omuz vermemiz gerekiyor. Bugün bu birlikteliğimizde barış sürecine, barış arzusuna, barış çabasına bir omuz vermedir. Ama hocam beni bağışlarsanız, biz geçmişimizi bilmeden geleceğimize nasıl sahip çıkacağız? 70 yıl boyunca, 80 yıl boyunca, 90 yıl boyunca geçmişimiz adeta bilgisayarın hard diskleri silindiği gibi geçmişimiz silinmeye çalışıldı. Bu kent, Diyarbakır, Amed, Amida, bundan 100 yıl önce nüfusunun %48'i Ermeni, Süryani, Ezidi, Yahudi, Keldani idi. Bugün bir elin parmak sayısı kadardır. Peki ne oldu bu insanlar? Orta Doğu'nun en büyük kilisesi Surp Giragos Kilisesi'nde bundan 90 yıl önce piyano resitalleri veriliyordu. Peki ne oldu bu insanlar? Bir gün canları sıkılıp gittiler mi buradan? Öyle değil. Öyle değil. Büyük trajediler yaşadı bu coğrafya son 100 yılda. Çok büyük trajediler. Ve açık söylüyorum, biz geçmişimizle yüzleşmediğimiz müddetçe ve onun yaralarını sarmadığımız müddetçe, arkadaşlar kurban olayım, aydınlık bir gelecek yaratma şansımız yok. Biz tek başına kitle iletişim araçlarıyla, valla daha açığını söyleyeyim, tek başına size okutulan, bize okutulan tarih kitaplarıyla gerçeği öğrenme şansımız yok. Bu konuda sizlere, bizlere, hepimize hocam büyük ödevler düşüyor. Bir kere gerçeği, hakikati aramamız gerekiyor. Bakın bu hakikat yürüyüşünde, hakikate arama yürüyüşünde sadece iki yaşanmışlığımı paylaşmak istiyorum sizinle. Bundan aşağı yukarı 30 yıl önce, aşağı yukarı 30 yıl önce, Biz iki şeyden korkardık. Benim çocukluk yıllarım bunlar. İki şey ödümüzü kopartırdı. Bir, benim ailem Şafii mezhebine mensuptur ve Nakşibendi tarikatına da yakınlık hissederlerdi. Nakşibendilerin zikirleri biraz daha farklıdır. Kendileri açısından Rabbe ulaşma zikri biraz daha farklıdır. Bir de Kürt bir aileyiz. Zikir yaparken köy, hane halkı zikir yaparken köyün girişlerine gözcüler bırakırlardı. Cenderme te yanma. Cenderme gelebilir. Bir şey daha yapardık. Erivan radyosunu dinlerken evden mutlaka bir tanesi dışarıda beklerdi. Jandarma gelir mi gelmez mi veya ihbar olur mu olmaz mı? Ne inancımızı özgürce yaşayabildik, ne de kimliğimizi, kültürümüzü, dilimizi özgürce yaşayabildik. Bu 70 yılın bizler açısından bana göre özeti mahiyetindedir. İkinci bir husus. Aradan 30 yıl falan geçti. En az 30 yıl geçti. Bir gün Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı sıfatıyla Türkiye'nin dört bir yanına 2006 yılını 2007 yılına bağlayan tebrik kartı gönderdim. Tebrik kartında şu ifadeler vardı arkadaşlar. Happy New Year. Yeni yılınız kutlu olsun. Sersala ve Pirozbe. Üçü de aynı anlama geliyor. Tebrik kartı Türkiye'nin dört bir yanına gitti. Kim milletvekillerimizden geri geldi. Kimi valilerden geri geldi. Kürtçe kullandığın için tebriğini reddediyoruz diye. Bu 2007 yılında gerçekleşen bir hadise. Yani hemen hemen 30 yıl sonraki gelişmeyi paylaşıyorum. Değerli arkadaşlar, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına gitti tebrik kartı ve Cumhuriyet Başsavcılığından tebrik kartı bana geri dönmedi. Ben de arkadaşlarıma moral vermek adına, bakın işte yargıda değişim var. Yargı değişirse zaten her şey değişir. Aradan bir 20 gün geçti, savcı ve beni ifadeye çağırdı. Tebrik kartını suç delili olarak muhafaza etmiş. İade etmemesinin nedeni suç delili olarak kullanmak için. Avukat olmanın da vermiş olduğu bir rahatlıkla tartışıyoruz. İfadem verildi, ifade alındı. Akabinde dedim ki ya savcı bey, sizin Adalet Bakanlığı'nın yayınlarından haberiniz var mı? Var dedi, başkan dedi. Benim bir makalem de yayınlanmış orada. Ya kurban olayım savcım dedim, bu adresini versene bana dedim. www.adaletbakanlığı.com. Benim de yargılandığım sebep Nevroz Pirozbe'deki Nevroz'daki W. Dedim savcı bey, ben bir defa kullanmışım. Sen her gün 3 defa kullanıyorsun. Var ya.
Bütün içtenliğimle arzuluyorum ki belki bundan birkaç yıl sonra yaşadığımız pek çok yasak, saçma sapan yasak, haksız yasağa aynen bugün burada olduğu gibi 32 dişimizle gülebilelim. Gülebilmemiz için onları aşmamız gerekiyor. Onları aşmadığımız müddetçe o bir travma olarak üzerimizde hakimiyetini kurma sürecini de sürdürmüş olacaktır. Değerli arkadaşlar, son sözlerim itibariyle söylüyorum. Biz eşitler olarak masaya oturduğumuzda ancak eşit ve özgür bir gelecek oluşturabiliriz. Umuyor ve diliyorum ki bütün bu çabalarınız eşitlerin masaya oturmasına katkı sunar. Eşitler masaya oturursa emin olun ki bizlere özgürlük yolunu açacaklar. 21. yüzyılda Kürt sorununda ben açık ve net söylüyorum. Gerçi bunu bütün insanlık için de düşünüyorum. Ama acil konu olduğu için de şu anda bunu tartıştığımız için bunu söylüyorum. Türk'ün Kürt'e, Kürt'ün Türk'e kurşun sıkması haramdır. Ve bunun vebali her şeyden ve herkesten önce egemenlerin, iktidar sahibi olanların, erk sahibi olanların boynunadır. Ama aynı zamanda sessiz kalan, izleyenlerin de bu konuda vebali çok ama çok büyük olacaktır. Ben öyle görüyorum ki en azından bundan sonra izleyen olmayacağız. İzleyen olmamız lazım. Sorgulamamız lazım. Birlikte yaşam için bu şarttır diye düşünüyorum. Ve emin olun, nefret söylemi egemenlerin söylemidir. Çünkü savaşın sürebilmesi için nefret duygusuna ihtiyaç var. Barış duygusuyla nasıl savaşacaksınız? Barış duygusuyla ancak sevilir, ancak kucaklaşılır. Bir diğer tabirle ancak helalleşilir, sırt sırta verilir, el ele verilir. Ama nefret duygusu geliştirilmeli ki savaş olabilsin, çatışma olabilsin ve bir iktidar sürdürülebilir kılınsın.
Gerçekler, hocam ifade etmiş olduğunuz gerçekler görünmez olsun. Bu itibarla da hep beraber, hep beraber, el ele, yürek yüreğe, şüphesiz ki fikirlerimiz farklı olabilir, şüphesiz ki inançlarımız birbirinden farklı olabilir. Aydınlık bir gelecek için bir kere korkmamamız gerekiyor. Hiçbir inançtan korkmamamız gerekiyor. Hiçbir fikirden korkmamamız gerekiyor. Bunun somut örneği İbrahim Hocam. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi benim de içerisinde yer aldığım kurum Ahmede Hane Camisi'ni inşa etti. Cami inşa ettik. Arsa verdik, cami inşa ettik. Ya kıyamet koptu mu? Kopmadı. Cemaat orada namaz kılıyor. Ama aynı Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Orta Doğu'nun en büyük kilisesi olan Surp Gregos Kilisesi'ni 90 yıl sonra ibadete açmasına katkı sundu, restore etti. Çan sesiyle ezan sesi Diyarbakır'da birbirine karışıyor. Bir kez daha çan sesiyle ezan sesi Diyarbakır'da birbirine karıştı. Kim kaybetti bundan? Bence insanlık kazandı. Bence vicdan kazandı. Bence geçmişle yüzleşildi ve geçmişin vicdansızlığı bugünkü neslin vicdanında mahkum edildi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi canlar için cemevi açtı. Daha 10 gün önce dedelerimiz Cem'de barış için dua ettiler. Peki bunun kaybedeni kim? Bana göre kaybedeni yok. Kazananı bütün insanlığı, bütün coğrafya, bütün coğrafyanın insanları. O halde bütün inançların eşitliği, özgürlüğü ve birlikte yaşamı için mücadele etmemiz lazım. Aslında silahların bir müddet susması müzakere sürecini kalıcı barışa evriltmek için olmazsa olmazdır. Çatışma olmayacak, insanlar toprağa düşmeyecek ki selametle, mantık çerçevesinde, akıl ve vicdan çerçevesinde diyalog sürdürebilelim, bir araya gelebilelim. Bize ilkokulda öğretmenlerimiz dışarıda da Kürtçe konuşmamızı yasaklamışlardı. Ve öğrencilerden kim dışarıda Kürtçe konuşuyor, kim sokakta Kürtçe konuşuyor, kim evinde Kürtçe konuşuyorsa onların ismini ihbar etmesini istiyordu öğretmenler. Vallahi yapanlar vardı, yapmayanlar da vardı. Ben bu arada ihbar etmeyenlerdendim, bunu söyleyeyim. <laughs> Şimdi söyleyeyim. Bir gün abim ihbar edilmiş. Kürtçe konuşmuş sokakta oyun oynarken. Tahtaya kaldırdı hocamız onu, öğretmenimiz onu.
Ve bir cümle yazdırdı. Sanırım Muzaffer, içerisinde Muzaffer geçiyor. İki tane F harfi geçiyor. Yazamadı. F'lerden bir tanesini yazamadı. Ben de yapmaz olaydım. Elimi kaldırdım. Ben doğrusunu biliyorum dedim. Gittim doğrusunu yazdım. Döndü bana dedi ki Osman eline tokat at. Birleştirilmiş sınıflar hiç yoksa 60 tane öğrenci var. 60 öğrencinin huzurunda o abime tokat atacağım. Bu coğrafyanın genetiğine aykırı bir şey. Abiniz sizin üzerinize düşer, sizi haşat eder ama siz abinize el kaldıramazsınız. Ya da babanıza asla el kaldıramazsınız. Yapmam dedim. Yapacaksın dedi, yapmam dedim. Başladı o 40 kişilik sınıf içerisinde ikimizi de tokatlamaya. İkimizi de. Özünde Kürtçe vardı arkadaşlar. Özünde ana dil vardı. Şimdi aradan 30 küsur yıl geçti. Yargılandığımızda ana dilimizle savunma yapabilir miyiz tartışmasını yürütüyoruz. 30 yıllık zaman dilimi içerisinde kat etmiş olduğumuz mesafenin büyüklüğü açısından oldukça iç açıcı değil mi hocam? Oldukça büyük bir mesafe. Ama bu savunma hakkını da yaparken paramıza göre yapacağız. Çünkü tercüman parası savunmayı yapmak isteyenden alınacak. Şimdi açık ve net bir dille ifade etmem gerekirse, elbette ki değişim, elbette ki dönüşüm, elbette ki bir hak kırıntısı dahi değer vermek gerekiyor. Ama sorunu gerçek manada çözmek istiyorsak, şu andaki görünüm, şu andaki hak iadesi sorunu çözmemektedir. Sorun belki bu şekilde kalırsa, şiddetle ya da silahla susarsa en fazla bir 5 yıl ötelemiş olacaktır. Türkiye'de Kürtçenin eğitim dili olması hiçbir Türk yurttaşımızın aleyhine değildir. Ya da ruhban okulunun açılması hiçbir Müslüman kardeşimizin aleyhine değildir. Veya cemevinin açılması hiçbir Sünni kardeşimizin aleyhine ya da dostumuzun ya da inanç mensubunun ya da bu ülkenin yurttaşının aleyhine değildir. Dolayısıyla kim hangi etnik kökene mensupsa, kim hangi inancı yüreğinde ve zihninde taşıyor ve yaşatıyorsa, kamunun, devletin onlara eşit mesafede yaklaşması ve eşit mesafede hizmet etmesi gerekiyor.
Kamu kaynağı nasıl Türkçenin geliştirilmesine aktarılıyorsa o oranda Kürtçenin de geliştirilmesine ve okutulmasına aktarılması gerekiyor. İdari yönetim sistemi itibariyle biz 1924'lerin idari siyasi yapılanmasıyla yönetiliyoruz arkadaşlar. 100 yıl önceki kaidelerle yönetiliyoruz. Bugün 21. yüzyılın yükselen hani yönetim modeli adem merkezciliktir. Halen biz Diyarbakır'ın hangi mahallesinde tandır yapılacak onu Ankara karar veriyor. Ya da Edirne'nin hangi mahallesinde nasıl bir sokak dizaynı yapılacak halen Ankara karar veriyor. Ya kurban bırak. Bırak yanlış yapsın. Yanlış yapa yapa öğrensin. Yani her şeye böyle burnumuzu sokmak durumunda değiliz diye düşünüyorum. Kaldı ki yine tarih bilinci açısından bakarsak, ya bu coğrafya Cumhuriyet tarihinden önce, Cumhuriyet'in öncesi ve sonrası olarak bakarsak, hiçbir zaman katı merkezcilikle yönetilmemiştir. Hep özerklikle yönetilmiştir.
Bilenler içinizde Mardin'in dar sokaklarını bilirler. Çöpleri orada eşekler topluyorlar. Arabaların girmesi mümkün değil. Yolda giderken başkana sordum. Dedim ki ya belediye başkanı olarak dedim sizin yetkileriniz nedir sayın başkan? Dedi ki bak dedi İbrahim Bey, bizim dedi <clears throat> belediyede çalışan 145 tane elemanımız var. Kadromuz 145. Bir tanesi vefat ederse bu elemanlardan, personelden yerine birisini daha alabilmek için Ankara'ya sormamız lazım. Yani 145 kadro var zaten. 144 olmuş. Tekrar birisini almak için Ankara'ya sormamız lazım. İnanamadım. Dedim bu yetki mi bu? Ha yok dedi, yetkimiz var dedi başka yetki. Nedir dedim. Bizim dedi bu çöp toplamak için dedi 320 tane eşeğimiz var dedi. Bu eşeklerden biri ölürse dedi Ankara'ya sormadan yeni eşek alabiliyoruz dedi.
Bu arada parantez içerisinde benim de 3 yıldır yurt dışına çıkışım yasaklı. Türkiye'de diplomatik pasaportu olup yurt dışına çıkamayan tek kişiyim. Bu açıdan da bir ilkimiz var hocam. Diplomatik pasaportu olup yurt dışına çıkamayan tek kişi.
Osman Bey, nedenini öğrenebilir miyiz?
Aynı dava. Aynı davadan dolayı hakkında örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt üyesi gibi davranmış olmaktan kaynaklı Hakkında açılan davada 39,5 yıl cezam isteniyor ve hani kaçabilirim, maazallah kaçabilirim kaygısından dolayı da yurt dışına çıkış yasağı konmuş. Vallahi hocam kaçmak istersem vallahi kaşla göz arasında da giderim. Hiç kimse de bunu engelleyemez. Ama ben bu ülkenin, bu coğrafyanın kendi kendine en büyük acısını bir başka coğrafyanın tatlısına değiştirmem. Ve gitmem. Kaldı ki biz zora geldiğimizde gidersek, sayın eş moderatör, biliyorum sabrınız az kaldı ama biz gidersek o zaman nasıl düze çıkacak bu ülke? Vallahi şiddet hepimizin ocağına ateş düşürdü. Yani hiç kimse demesin benimki daha fazla. Hepimizin ocağına ateş düşürdü. Karadenizli'nin de, Diyarbakırlı'nın da, Edirne'nin de, Hakkari'nin de. Hatta bir şey daha paylaşmama lütfen müsaade edin. Hakkari'nin, Şırnaklı'nın, Cizre'nin kimi annelerimiz var, evlatlarının mezarı başında iki damla gözyaşı dökeceği bir dikili taşı dahi yok evladının. Pek çok anne halen evladının yolunu gözlüyor. Gözaltında kaybedilmiş, cenazesine dahi kavuşamamış. Dolayısıyla bence bizim yapmamız gereken, hepimizin bu aşamadan sonra yapmamız gereken acıları ortaklaştırmak ve hepimiz ortak acıya kenetlenmek. Ben bir ara şöyle bir çağrıda bulunmuştum. Bu coğrafyada, en azından son 100 yılımızda, hocam, yaşamış olduğumuz bütün travmalar için Ermeni, Süryani, Keldani, Ezidi, Alevi,
Türk.
Türk, Kürt, asker, polis, gerilla, hepsi için, bütün yitirdiklerimiz için bir barış anıtı inşa etmek.
Türk de demem lazım ya. Türkler hiç travma yaşamamışlar da.
Bir daha hiç kimse bu coğrafyada yaşamını yitirmesin, kardeş kavgası olmasın, kardeş kanı dökülmesin diye ortak bir anıt inşa etmek. Ve gelecek nesillere biz sizden önce hatalara düştük, siz siz olun, hatalara düşmeyin diyebilmeyi sağlamak. Bakın Çanakkale'de anmalar yaptığımızda bütün milletler geliyor, onların torunları orada kucaklaşıyoruz değil mi? Oysa ki 100 yıl önce onlar idealler uğruna birbirine kurşun sıktılar. Ortaklaşacağımız, aynı Halayın etrafında veya aynı horonda halay çekeceğimiz, türkü söyleyeceğimiz günler inşallah yakındır. Ortaklıkla, ortak akılla ve ortak vicdanla. Bu itibarla da benim sizlere çağrım, gelin Türkiye genelinde öncelikle her birimiz bir birey olarak, bir fert olarak barışın aktörü olalım. Çünkü biz kendi coğrafyamızda, kendi kentimizde barışın aktörü olmazsak komşularımızla barışın elçisi olamayız. Kendi içimizde barışı inşa etmezsek başka coğrafyalara barışı götürdüğümüzde ya da götürme çabamızı kimse ciddiye almaz. Bu itibarla da öncelikli olarak kendi içimizde o hukuku sağlam zeminlere oturtmamız lazım diye düşünüyorum.